Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir gözenek sıkılaştırıcı maske tarifi paylaşacağım. Gözeneklerinizin açık kalması zamanla cildinizde sarkma ve kırışıklık olduğu zaman, özellikle de sarkmalarda şu kısımlarda ve şu kısımlarda derin çukurlar oluşuyor. O çukurlar kesinlikle hiçbir şekilde gitmiyor. Bu oluşmadan önce neler yapabiliriz? Oluşumunu nasıl en aza indirip en az görünümüne kavuşturabiliriz? Sizlere harika bir gözenek sıkılaştırıcı, cilt toparlayıcı, kırışık ve sarkmaları toparlayan harika bir maske tarifi paylaşacağım. Bu tür maskeleri yaparken mutlaka cildinizde ya şu kısmınızda ya da bileğinizin iç kısmında alerji testi yaptıktan sonra yapın. Sürekli yayınladığım her şeyde kız olsun erkeklerde de bay ve bayanlar fark etmiyor. Herkes kullanabilir. Özellikle 13 yaşından sonraki gençlerimiz de kullanabilir, faydalanabilir. Bunlar zaten bu tür şeyler yenilebilir, içilebilir şeyler olduğu için çok fazla bir zarar vereceğini zannetmiyorum. Ben kendim deniyorum. Denedikten sonra hoşuma giden en çok faydasını gördüğüm maskeleri ve uygulamaları sizlerle paylaşıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bir like bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca da yeni açtığım Evimin Lezzetleri Yeni Yemek kanalımda da bana destek çıkıp orada da abone olup sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Maskemize başlayalım. Gözenek sıkılaştırıcı maskemiz için gerekli malzememiz şöyle bir tane yumurta sarısı. Ben genelde yumurta beyazıyla yapıyorum ama bugün tüm ciltlere uygun olsun istiyorum. Yumurta sarısı hem nemlendirir hem de tüm ciltlere uygundur. Yumurta beyazı ise sadece karma ve yağlı ciltler için uygun. Şöyle nemsiz olan ciltler için yumurta sarısı çok daha uygun. Hem tüm ciltlere uygun olsun istiyorum hem de genel olsun istiyorum. Yani etkisi de güzel olsun istiyorum. Bir tane yumurta sarısını kabınıza alın. Daha sonra gözenek sıkılaştırmadaki en iyi malzeme limondur. Ben limonumu taze sıkmak istiyorum. Taze kesmek istedim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon suyumu ekliyorum yumurta sarıma. İyice karıştırıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar da saf gül suyumu ekliyorum. Gül suyu da ciltteki gözenek sıkılaştırmadaki etkisi harika, muhteşem. Onu da karıştırdıktan sonra ben aldığı kadar Un ekleyeceğim. Unumun ölçüsü yok. Şöyle azar azar maske kıvamına gelene kadar, yani krem kıvamına, sürülür kıvama gelene kadar buğday unu ekliyorum. Daha iyi donsun ve cildi toparlansın diye. Şöyle bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Krem kıvamına getiriyorum. Un kıvamım yeterli oldu. Hem sürülebilir kıvamda olacak hem de şöyle ciltte duracak şekilde koyu olması gerekiyor. Boyuna ve dekoltede yapabilirsiniz. Maskeyi nasıl kullanıyorsunuz? Maskeyi gece, özellikle maskeleri gece yapmanızı istiyorum. Gece cildinizi yıkayın, arındırın. Daha sonra peeling yapın. Çünkü gözeneklerinizin açık olması gerekiyor. Peeling yaptıktan sonra yüzünüzü yıkayın, kurulayın. Daha nemli iken şöyle tüm bölgeye sürün. Kalın bir tabaka halinde göz altınızda dahil. Uzanın, mimik yapmadan uzanın. 25 dakika kadar bekletin. Daha sonra soğuk suyla yıkayın. Bu maskeyi her gözenek temizledikten sonra uygulayabilirsiniz. Haftada 2-3 kere yapmaya uygundur. Cildinizdeki gözeneklerin daha da küçüldüğünü 2-3 defa yaptıktan sonra fark edeceksiniz daha da küçüldüğünü ve siyah noktaların daha da az göründüğünü göreceksiniz. Rutin olarak sürekli kullandığınız zaman hem siyah noktalarınız azalacak, hem cildiniz toparlanacak, hem de gözenekleriniz de küçülmüş olacak. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.